Bir gün parlayan bir merdiven belirdi. Bu merdiven gökyüzüne bulutların içine kadar uzanıyordu. Ege merdivenin her adımında hafif bir müzik sesi duyarken gökyüzü renk değiştiriyordu. Bulut adasına vardığında onu kanatları kelebek gibi olan yaşlı bir kuş karşıladı. "Hoş geldin Ege," dedi kuş. "Yıldızların yolu kapalı çünkü gökyüzü kapısı üç kilit ile mühürlendi. Kilitleri açmak için üç gökyüzü sınavını geçmelisin." Ege iki bulut adası arasında asılı duran incecik bir köprü gördü. Köprünün altında sonsuz bir boşluk vardı. Köprünün başında asılı bir tabela dikkatini çekti. "Adım atmak için cevabı söyle. Kanadım yok ama uçarım. Gözüm yok ama ağlarım. Ben neyim?" Ege düşündü. Kanatsız uçan, gözü olmayan ama ağlayan. "Bulut," dedi. Cevabı doğruydu. Köprü üzerindeki rüzgar yavaşladı ve Ege karşıya geçti. Karşı adada rengarenk ışıklarla dolu bir pazar vardı. Tezgahlarda şarkı söyleyen inciler, dans eden fenerler ve konuşan teleskoplar satılıyordu. Pazarın ortasında dev bir yıldız cam bir kürenin içinde duruyordu. Küreye dokunmak için satıcı sordu. "Bir yılda bir kez gelir, herkes bekler. Geldiğinde zaman durur gibi olur. Ben neyim?" Ege gülümsedi. "Yılbaşı," dedi. Cam küre açıldı ve yıldız Ege'nin eline geçti. Son durakta dev bir ay heykeli vardı. Heykelin ortasında ışık saçan bir göz. Göz Ege'ye bakarak konuştu. "Neyim?" Ege biraz düşündü. "Rüya," dedi. Ayın gözü ışıldadı ve gökyüzü kapısı yavaşça açıldı. Kapıdan geçtiğinde milyonlarca yıldız gökyüzüne fırladı. Her biri dans eder gibi yerini aldı. Yaşlı kuş kanat çırptı. "Ege, artık gökyüzünün ve ay ışığının dostusun. İstediğin zaman buraya dönebilirsin." Ege altın anahtarı cebine koydu, bulut merdivenlerinden aşağı indi. Ve o günden sonra her dolunayda köyün çocuklarına bu macerayı anlattı.